Dans pistine hoş geldiniz. Ben hostunuz Sühan ve bu rehber size Xilonen hakkında bilmeniz gereken her şeyi açıklayacağım. Karakterimiz Geo, yani toprak bir kılıç karakteri ve her şeyden önce bir support. Evet, D P S olarak oynandığı bir stil de var ama cidden C altıya kadar hasarı fazla düşük, D P S Bennett oynayın daha iyi. Öncelikle en çok merak ettiğiniz şeyle videoya başlayalım o zaman. Bir support olarak diğer supportlar ile nasıl karşılaştırabiliriz? Özellikle Kazuha'ya karşı avantajları ve dezavantajları neler? Görelim. Öncelikle giydikleri yadigar setleriyle toplam verdikleri buff ve debufflar neredeyse aynı. Ama Xilonen'in tüm buff'ını almak çok daha kolay. Kazuha, Viridescent Venerer yeşil gölge setini kullanıyor. Birinci olarak bu setin yanındaki set neredeyse kimsenin kullanmadığı bir çöp. <laughs> Üzerine Kazuha efektif bir şekilde oynanması için yüksek miktarda element ustalığı ve enerji recharge buildlememizi istiyor. Element ustalığın düşmesi en nadir ana stat olduğunu söylemiş miydim bu arada? Xilonen'de bunlar yok. Doğru seti giydiğin anda karakter kullanmaya hazır. Kül şehrinin kahramanının parşömeni. Kendi hasarı çok düşük olduğu için yadigardan aldığı şeyler verdiği can dışında pek bir şeyi etkilemiyor zaten. Tabi bu hem iyi hem de kötü bir şey. Normal insanlar için çok güzel. Karakteri oynanmasını bayağı rahat yapıyor. Ama karakteri çok seven ve onu güçlendirmek için bolca zaman ve efor harcamaya hazır olan, geceleri Xilonen baskılı yastığına sıkıca sarılan arkadaşlar, sizin maalesef karakterin silahı ve kopyalarına çekmek dışında yapabileceğiniz bir şey yok. Diğer farklara gelelim o zaman. Kazuha'nın kendi hasarı yok sayılamayacak kadar yüksek ve düşmanları gruplayabiliyor. Ama giydiği yadigar seti düşmanların defansını düşürdüğü için multiwave savaşlarda çoğu takımda sıkıntı yaratıyor bu. Ve süresi sadece on saniye. Xilonen'in debuffları bile kendi karakterinin etrafında aura gibi. Yani sanki müzik çalıyorsun ve bu müziği duyan herkes daha fazla hasar yiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani Kazuha'dan farklı olarak her yeni gelen düşmanı ayrıca debufflamak gerekmiyor. Bunun üzerine buff ve debuffları daha uzun sürüyor ve heal'lıyor. on beş saniye. Furina sevenler bence gayet mutlu. Buna karşılık olarak daha önce dediğim gibi kendi hasarı çok düşük ve düşmanları gruplayamıyor. Sonuç olarak Xilonen'i genel olarak Kazuha'yı kullandığınız herhangi bir takımda kullanabilirsiniz. Hangisinin daha iyi olduğu genelde hem takıma hem de karşısındaki savaştığınız düşmanlara göre değişecektir. Furina takımları hariç, orada Xilonen sanki heal'layabilen bir Kazuha gibi olduğu için azıcık daha öne geçiyor. Karakteri doğa ve rüzgar elementi dışında herhangi bir D P S'in yanına koyabilirsiniz ve Xilonen işini gayet iyi bir şekilde yapacaktır. Burada en büyük kazananlar aslında takımlarında hem Xilonen hem Kazuha'yı beraber kullanabilen karakterler. Neuvillette ve Arlecchino gibi. Kesinlikle ihtiyaçları vardı da.
Oh tamam, karakteri yeterince sattığıma göre nasıl oynamanız gerektiğini anlatabilirim. Tüm olay aslında elemental skill ile alakalı ve oha. Biliyor muydunuz, sadece bu yetenekte Razor'un tüm kitinden daha fazlası var. O zaman size hızlıca özet geçiyorum. E basıyorsun, paternleri giyiyorsun, Night Soul Blessing'i açmış olduk, süper. Şimdi soldaki barı full doldurman için iki kere vurmamız gerekiyor. Doldurduğumuz elementlere göre düşmanın defansı kırılıyor. Geo elementi zaten otomatik doldurulmuş başlıyor bu arada ve giydiğimiz yadigar setini aktif etmek için de ana D P S'inizin elementini kristalize yapmayı unutmayın. Bitti. Yani hızlıca geriye alalım. E bas, iki kere vur, heal'lamak istiyorsan sonra Q bas ve çık. Bu kadar. Tabi bunu yapabilmeniz için takımda en az iki tane ateş, su, buz ve elektrik karakteri olması gerekiyor. Pasifinden dolayı ekranda. Tamam ama karakteri nasıl buildleyeceğiz? Silahıyla başlayalım. Kendi imzalı silahı Tepe Devriyesi şarkısı gayet iyi. Ama neredeyse bir o kadar iyi olan özgürlük yemini var. Kullandığınız takımlara göre bu ikisinin takıma verdiği hasar artışı neredeyse aynı bile olabilir. Tüm olayları takımın geri kalanının hasarını arttırmak. Maalesef ekrana bir matematik koyamıyorum çünkü her takım için bu buffların değeri çok farklı. Free to play olarak tavsiyem ama banner'daki iki silahı da istemediğiniz sürece asla bir silah banner'ına çekmemek ihtiyaç yok. O zaman dört yıldız seçeneklerine bakalım. Favonius. Favonius bu kadar. <laughs> Hatırlatırım, karakterin kendi statları neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Başka kullandığınız herhangi bir kılıç aşağı yukarı aynı oranda işe yaramaz olacaktır. Yadigarlar. Dediğim gibi başka bir seçenek yok. Kül şehrinin kahramanının perşömenini giyin. Gerekirse dört yıldız yadigar kullanın. Statlar çok önemli değil zaten. Defans yüzdesi ve enerji recharge substatlarına bakın. Eğer Favonius kullanıyorsanız da biraz crit rate'e odaklanın. Bu kadar. Kum saati, ana statı enerji recharge veya defans hangisi size daha rahat geliyorsa, bardak defans, şapka Favonius kullanıyorsanız crit rate, yoksa defans veya heal bonus. Cidden bu kadar, bitti. Becerilere gelirsek E'sini fullleyin. Düşmanlara verdiği debuff bununla scale'leniyor. İsterseniz hatta bence direkt touch basıp on yapın bunu. Q'yu can verme size yeteri gelene kadar güçlendirin ve normal atakları <laughs> size bırakıyorum. Hiçbir şekilde fazla hasar vurmayacak zaten. C altı yapmadığınız sürece. O zaman çok hızlı bir şekilde takım yıldızlarına da bakalım. C bir açık dünyada hızlı olmanızı sağlıyor. Keşif yapmanızı kolaylaştırıyor ve müdahale direnci veriyor. <laughs> Sıfır hasar artışı. C iki ise daha güzel. Oynadığınız takıma göre farklı yeni bir buff veriyor. Genel olarak her takım için ortalama yüzde on beş bir hasar artışı. Hiç fena değil. Ama C birin yüzde sıfır artış olması biraz koyuyor. <laughs> C üç E seviyesini arttırıyor. Eh, daha fazla hasar. Güzel ama C iki kadar güçlü değil.
C dört yine güzel bir buff ama yine C iki kadar değil. Karaktere daha fazla def basmak için güzel bir sebep veriyor en azından. C beş Q seviyesi. <laughs> Çöp. C altı ise karakteri D P S olarak oynayabilmeni sağlıyor. Sonunda. Ama yine de gerçek bir D P S kadar iyi bir iş çıkarmasını bekleme yani. Ve ne kaldı? Ha evet evet. <laughs> Hızlı koşma ve hızlı tırmanma yapabiliyor bu arada karakter genel olarak açık dünyada. Bence bunun için bile almaya değer. Ve bitti. Buraya kadar izlediğiniz için cidden çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazmaktan hiç çekinmeyin. Rehber hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, tüm aileniz, komşularınız ve tanıdıklarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord kanalımıza katılın ve büyümemize ön sıralardan şahit olun. Şimdi hep beraber gidip Xilonen'i Xiao'nun yanına koyup neden hiçbir işe yaramadığı hakkında Hoyo'ya dilekçe yazalım. Pullarınızda iyi şanslar. Bay bay.